Güneş, Samanyolu galaksisinde bilinen yaklaşık iki yüz milyar yıldızdan sadece biri. Sisteminde bulunan gezegenler, asteroidler, göktaşları, kuyruklu yıldızlar ve kozmik tozlara oranla sistemin yüzde doksan dokuz nokta sekizini oluşturan ve galaksideki diğer yıldızlara göre orta büyüklükte sayılan bir ışık devinden bahsediyoruz. Dünyanın çapının yüz dokuz katına, yani bir buçuk milyon kilometre çapa, hacmi dünyanın bir nokta üç milyon katına ve kütlesi ise üç yüz otuz üç bin katına eşit olan bu dev, Samanyolu galaksisi etrafında saatte sekiz yüz yirmi sekiz bin kilometre hızla dönerken etrafında sürüklediği diğer yapılarla on beş trilyon kilometrelik çapa ulaşmaktadır. Bu da iki ışık yılı uzaklığa eşit. Sizce bu mesafe bize neyi ifade ediyor? Eğer hızımız ışık hızına eşit olsa iki yılda ancak boydan boya gidebileceğimiz bir mesafe demek. Bilmeyenler için ışık hızını söylemek gerekirse saniyede üç yüz bin kilometre. Peki insanoğlu bu hıza ne kadar yakın? Bilinen en hızlı araç Parker Solar Probe olarak bilinen uzay mekiğidir ve saatteki hızı uzayda iki yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış kilometre. Bu araç ile ışık hızının bir saniyede aldığı yolu bizler dört bin üç yüz yetmiş üç saatte alabiliyoruz ve eğer güneş sistemimizi boydan boya gitmek istesek altı bin dokuz yüz otuz üç yıl yapıyor. Sizce de ışık yılı hesabını kullanmak kulağa daha hoş gelmiyor mu? <laughs> Bu öfkeli devin enerjisinin sadece iki nokta iki milyarda biri yeryüzüne ulaşırken geri kalanı uzayda kayboluyor. Ama dünya ile arasındaki uzaklık yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometre bulunduğu için ışınlarının bize ulaşması sekiz nokta kırk dört dakikayı buluyor. Ayrıca bunun manası eğer güneş aniden yok olsa onu biz sekiz nokta kırk dört dakika daha görmeye devam edeceğimiz anlamına gelmektedir. O halde gelin bu devasa yapıya yakından bakalım. G iki tipi bir sarı cüce olan Güneş hemen hemen mükemmel bir küredir. Güneş plazma halinde olup katı olmadığı için kendi ekseni etrafında kademeli olarak saatte yedi bin kilometre hızla döner. Bu da ekvatorda tam turunu yirmi yedi güne tamamlamasına yol açarken kutuplarda bu süre otuz beş güne çıkar. Yüzey sıcaklığı beş bin beş yüz santigrat derece iken çekirdeğindeki sıcaklık muazzam bir seviyeye ulaşarak on beş nokta altı milyon santigrat dereceye ulaşır. Ama çekirdeğin bu kadar sıcak olması nedeniyle içerisinde bulunan gazların yoğunluğunun artmasına ve çekirdek iç yapısının daha kararlı bir hal almasına neden olur. Bu kararlı yapı dışa doğru azalan yoğunluğu kendine doğru çekerek patlamaları engeller. Ama güneşe yakından bakıldığında yüzeyinin adacıklar şeklinde görülmesi bu yoğunluğun dış katmanlarda azaldığının bir göstergesidir.
Dışa doğru sıcaklık geçişlerinin aniden değişmesi bölgede bulunan helyumun yüksek sıcaklıklar nedeniyle tamamen iyonize olarak faz geçişi yapmasıyla korona olarak adlandırdığımız taç şeklinde bir tabakanın oluşmasına zemin hazırlar. Peki bu sıcaklığı neye borçlu? İçerisinde barındırdığı ve kütlesinin yüzde yetmiş dördünü, hacminin ise yüzde doksan ikisini oluşturan hidrojenin füzyon reaksiyonuyla kütlesinin yüzde yirmi dördünü, hacminin yüzde yedisini oluşturan helyuma dönüşmesine borçludur. Ve bu reaksiyon saniyede altı yüz milyon ton hidrojenin helyuma dönüşmesi anlamına gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi de Güneşin üç gün içerisinde harcadığı yakıtın dünya üzerinde bulunan bütün alternatif ve normal yakıtların tamamına eşit olması manasına gelmektedir. Yüzde biri ise oksijen, karbon, demir, kükürt, neon, nitrojen, silikon ve magnezyum gibi ağır elementlerden oluşur. Bu ölümcül ısıya baktığımızda hesaplanan yaşı dört nokta elli yedi milyar yıl olduğu düşünülmektedir. Samanyolu galaksisinin merkezinden yirmi altı bin ışık yılı uzaklıkta bulunan genç sayılabilecek yıldız, galaksinin oluşumunun üçüncü nesil döneminde hidrojen moleküler bulutunun hızla kendi içine çökmesiyle meydana geldiği varsayılmaktadır. Güneş yaklaşık olarak on milyar yıl ana kol yıldızı olarak yaşamına devam edecektir. Peki bu bizim dünyamızın yaşanabilir süresine yakın mıdır? Gelin beraber cevabını arayalım. Güneş süpernova olarak patlayacak kadar fazla kütleye sahip değildir. Bunun yerine beş ya da altı milyar yıl içinde kırmızı dev aşamasına girecektir. Çekirdekte bulunan hidrojen yakıtı tükendikçe dış katmanlar genişleyecek, çekirdek büzüşerek ısınacaktır. Çekirdek sıcaklığı yüz milyon Kelvin civarına ulaştığında helyum füzyonu tetiklenecek ve daha ağır moleküller olan karbon ile oksijene dönüşecektir. Böylece yedi nokta sekiz milyar yıl içinde iç sıcaklığında oluşan kararsızlık nedeniyle yüzeyinden kütle kaybetmeye başlayacaktır. Güneşin bu süre zarfında dış katmanlardan genişleyerek dünya yörüngesine ulaşacağı, hatta son hesaplamalara göre dünya yörüngesinden daha da uzağı kapsayarak dünyayı yutacağını önermektedir. Ama bilinen dünya yüzeyindeki yaşam, helyum füzyon reaksiyonlarının başlamasından dokuz yüz milyon yıl sonra oluşan güneş sıcaklıklarını destekleyemeyecek kadar ısınacaktır. Birkaç milyar yıl sonra da yüzeyde bulunan su tamamen yok olacaktır. Bu süre bile dünya üzerinde tespit edilen en eski insan fosili yaşının üç yüz milyon katına denk gelmektedir. Yani diğer bir deyişle Güneşimiz ve dünyamız bizlere kendi elimizle bu yapılara zarar vermezsek bizden önceki uygarlıkların tarihinden daha fazla bir tarih serüveni oluşturmamıza izin veriyorlar. Peki biz kendimize bu kadar süreyi tanıyor muyuz? Bu sorunun cevabı her şeyin hayatının son bulmasının nedensellikten değil de tamamen kendisine tanınan sürenin sona ermesiyle açıklanabilir mi? Her zaman olduğu gibi doğru sorular sorarak derinleştireceğimiz bu serüvende Güneş'te bulunan ve bizi bekleyen problemleri konuşacağımız bir sonraki yolculuğumuzda buluşuncaya dek sevgiyle kalın.